İzlediğiniz bir filmi veya diziyi tekrar tekrar izleme alışkanlığına sahip misiniz? Açıkçası ben bundan başı yanan bir insanım. BoJack Horseman isimli diziyi baştan sona üç dört kez izledim. altı sezon bulunmaktaydı. beş altı sezonu üç dört kez tekrar izlediğinizi düşünün. Yani içinden çıkamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ramazan ayında bu huyumu ben tekrardan kazandım. Çünkü iftara kadar vakit geçireyim derken zamanında izlemiş olduğum bir sürü filmi tekrardan izlemeye başladım. Özellikle bunu animasyonlarda yaptığımı fark ettim. Ve geçenlerde de Spider-Man Into the Spider-Verse izledim. Hazır yeni film Haziran'da geliyorken eski filmi de tekrardan izlemiş olayım dedim. Ve çok iyi bir karar almışım. Çünkü Spider-Man Into the Spider-Verse'ü tekrardan izlerken fark etmediğim bir sürü detay fark ettim. Hele hele bazı detaylar var ki oğlum oha lan biz bunları nasıl kaçırmışız tarzında tepkiler verdim. Adamlar zamanında bu filmde geleceği spoiler vermişler çünkü. Baya baya Tobey ve Andrew gelecek diye bas bas bağırıp spoiler vermişler ancak biz fark etmemişiz. Aldım kendimi buraya koydum ve dedim ki Ferhat buna bir video çekmelisin. Çünkü insanlar bunu duyduklarında çok şaşıracaklar. Bu arada çok şaşıracaksınız tarzında şeyler söylediğim zaman bazı insanlar bana kızıyorlar. Ancak şunu söyleyeyim ki bu videoda söyleyeceğim şeylere şaşırmayanlar bordo berelidir arkadaş. Bunlara da şaşırmıyorsan neye şaşıracaksın? Her neyse hızlıca geçtik şu şaşıracağınız bilgilere. Bu arada kaç tane şaşıracaksın dediğimi de yorumlara yazabilirsiniz yani saydıysanız. Şaşıracaksınız diye tekrardan söyleyeyim, bu da ekstra olsun. Into the Spider-Verse'ü tekrardan izlerken aklımda olan şey şuydu. Gelecek olan Across the Spider-Verse'te Tom Holland ve diğerlerinin geri döneceğini biliyoruz. Bu yüzden bu film Marvel Sinematik Evreni'nin paralel bir evreni. Kafamda tamamen bunu düşünerek izledim filmi. Bu sayede farklı farklı detaylar keşfettim. Mesela şu sahnede görüyorsunuz ki paralel evrenlerin gözüktüğü sahnelerde E altı yüz on altı yazıyor. altı yüz on altı bizim Marvel'ın ana evreni oluyor. Yani Marvel'ın ana evreninde burada büyük bir gönderme yapmış oluyorlar. Ama durun, tabii ki de bu gönderme daha başlangıç. Bunun devamında çok büyük şeyler yaşanıyor. O şeyler ne biliyor musunuz? O şeyler Spider-Man No Way Home arkadaşlar. Spider-Man Into the Spider-Verse zaten No Way Home'a büyük köprü kuran bir film. Onun gişe başarısından sonra geldi Spider-Man No Way Home. Yani en azından biz öyle zannediyorduk. Ancak anlaşılan Sony'nin planları çok ama çok eskiye dayanmaktaymış. Açıkçası ben Spider-Man No Way Home fikrinin bir anda ortaya çıktığını ve bir anda çekildiğini düşünmüştüm. Fakat Sony'nin kafasında bu uzunca bir süredir varmış arkadaşlar. Bunu da Into the Spider-Verse'de bize bastıra bastıra söylemişler fakat biz görmemişiz. Israrla görmezden gelmişiz. Mesela Spider-Man No Way Home'un final sahnesinde gördüğümüz bir iskele vardı, hatırlar mısınız? Aha da o iskelenin aynısı Into the Spider-Verse filminde bulunuyor. Miles ve Peter'ın o iskelede durduğunu, oradan oraya atlayıp zıpladığını görebiliyoruz. Tabii ki de bu iskele belki de sizleri çok da büyük bir şekilde ikna etmemiş olabilir. Ne olacak yani, iskeledir bu, o filmde de olabilir, bu filmde de olabilir dersiniz. Tamam, bu ikna etmediyse daha büyük bir ipucu vereyim. Filmin bir noktasında Miles Morales şöyle bir cümle kuruyor. Daha fazla Spider-Man görecek miyiz? Başka bir evrenden gelmiş olan Peter Parker Comic Con'u bekle tarzında bir gönderme yapıyor. Daha sonrasında Miles da Comic Con'da ne ya diyerek o sahneyi geçiştiriyorlar.
Let's go.
How many more spider people are there?
They save it for Comic Con.
What's Comic Con?
Ancak o sahne çok önemli değil mi? Miles baya baya hayranlar gibi soru soruyor. Daha başka Spider-Man görecek miyiz? Peter Parker da Sony şirketi gibi Comic Con'u bekle diyor. Oha ulan, adamlar baya baya diğer Spider-Man'leri bir araya getireceğiz, Comic Con'da duyuracağız demişler burada. Ancak tabi daha sonrasında bu fikirden muhtemelen vazgeçtiler. Sony'nin Spider-Man No Way Home'da Andrew, Tom ve Tobey'i getirme planı çok çok öncesine dayanıyor. Zamanında ortaya çıkan haberlerden biliyoruz ki Into the Spider-Verse'ın yönetmeni Tom, Tobey ve Andrew'u da bu filme koymak istemişti, yani Into the Spider-Verse'e. Fakat Sony bekle kardeşim, bunun için erken, onları daha sonra göreceğiz tarzında bir cümle etmişti yönetmene. Ve daha sonrasında Spider-Man No Way Home filmini çekmişti söylediğim gibi. Yani Sony Into the Spider-Verse animasyonunu yaparken Tom, Tobey ve Andrew'u getireceğini çoktan biliyordu, çoktan planlamıştı bunu. İşte deminki göndermeden anladığımız kadarıyla adamların planı Comic Con'da bunu duyurmaktı. Bu çokça mantıklı zaten. Birçok kez sizlere Sony'nin aslında başlangıçta Tobey ve Andrew'un filmde olduğunu duyuracağını fakat daha sonrasında saklamaya karar verdiğini söylemiştim. Bu göndermede bunu kanıtlar nitelikte. Adamlar başta duyuracaklar da sonradan saklamaya karar verdiler. Ancak her ne olursa olsun tabii ki de Into the Spider-Verse'un yıllar yıllar öncesinde, yıllar yıllar sonrasında mikrofona vurdum. <laughs> Yıllar yıllar sonrasında spoiler verdiği gerçeğini değiştirmiyor bu durum. Hiçbirimiz fark etmedik. Ben de şu anda izlerken fark ettim. Sony bizlere birçok detay, birçok ipucu göstermiş fakat biz fark etmemişiz. Yıllar sonra fark etmişiz. Peki sizler şu anda bunu öğrendiğiniz zaman şaşırdınız mı? Lütfen bunu yorumlara yazın. Yani en azından şaşırdığınızı, şaşıracağınızı umuyorum. Bu yüzden bu heyecana çektim videoyu. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.